Şöyle sabah insan kellesiyle kahvaltı etmiş adam gibi.
Ahmet Bey ve yandaşları.
Yandaşları anlıyorsun. Şeyden
Konuşmada şey oluyor mu?
He.
adamın biri savaşta, savaşın kızgın zamanında
Ha? Hey.
adam askerin biri şey yapmış.
Sanki bir şey anladım.
Kakasını yapmış bir kenarda. Ulan subay bakmış ki orada pislik yapıyor. Ne yapıyorsun oğlum? İşte komutanım orada. Ulan çabuk diyor o şeyden bir parmak çalıya demiş. O da almış, yemiş. Tabanca zoru var şimdi. Ondan sonra tamam mı demiş, çıkıyor giyinmiş. Ondan sonra tüfeği aldı. Doğrulttu tüfeği. Komutanım sen de bir parmak çal. Yok olur mu olur mu? O da almış. Tabi savaşın o verdiği şeyle beraber hay hu may hu karışmışlar.
Araba geliyor. Yok mu?
En sonunda ikisi de sağ kaldı. Şöyle dolaşıyor subay. Bakmış bakmış bak. Seni diyor bir yerden diyor tanıyacağım oğlum dedi. Nereden tanıyor? Komutanım dedi bir sabah dedi savaştan önce dedi sabah kahvaltısını bokla yapmıştık falan. <laughs> Çektin he mi?
He.
Öyle anlatırken de çektin mi?
He.
Ha, o için ya.
Sesini de alıyor mu?
E doğru güzel bir şey anlatsan yoksa.
Eyvah o olmadı.
Olmaz.
Kimsin aslında? Ben benim. Ha, Fata. Fata, tanımadın beni değil mi ya? Ha? He. Nasılsın, bayramınız mübarekli olsun. Hoş geldiniz. Bir ver de bir konuşayım hadi.
Ah.
Oturun çocuklar. Bey amca paltonu verebilirsin.
Aha. Hoş geldiniz.
Ne güzel.